Fujifilm Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Evren. Bugün Yamaç'la birlikteyiz. Neredeyiz? İstanbul'un ikonik e, mekanlarından bir tanesi Boğa Heykeli'nin oradayız. Tabii neden buradayız? E, yaklaşık altı yedi sene önce benzer bir video çekmiştik. E, Kadıköy'deki küçük mağazamızı büyüttüğümüzün hem haberini verdik hem de lokasyonu tanıtmıştık nasıl ulaşabilirsiniz diye. Bugün de yine benzer bir şey yapacağız. Dediğim gibi şu an Boğa'nın oradayız. Yeni yerimiz aslında çok daha kolay. Malum Bahariye Caddesi var. Bahariye Caddesi'nden içeriye girdiğimiz zaman yaklaşık olarak on dakika yürüme mesafesinde mağazamıza ulaşıyoruz. Evet, şimdi hep beraber bir güzergahımıza bakalım. Evet, şimdi malum burası zaten tramvay yolu caddesi. Herkesin bildiği. Bu arada aşağıda çarşının orada tramvaya binerseniz birazdan da göstereceğiz. Kilise durağının orada indikten sonra yaklaşık bir dakika sonra mağazada oluyorsunuz. Buradan devam ediyoruz yukarıya doğru. Şimdi yine Kadıköy için önemli yerlerden bir tanesi Kadıköy Sineması. Biz de burada arada etkinlik yapıyoruz. Burası yine mihenk taşlarından bir tanesi. Buradan yukarı doğru devam ediyoruz. Evet, şimdi de Süreyya Operası'nın oradayız. Bu da zaten Kadıköy'ün en bilinen ikonik yerlerinden bir tanesi. Buradan tekrar böyle kiliseye doğru, ondan sonra da mağazaya doğru devam edeceğiz. Evet, şimdi de Aya Triada Kilisesi'nin oradayız. Hemen ileride yaklaşık on metre ileride tramvay durağımız var. Oradan iniyoruz. Yaklaşık bir dakika yürüyerek mağazamızın içine giriyoruz. Hadi bakalım. Evet, işte yeni mağazamıza geldik arkadaşlar. Tabii çok daha güzel bir girişi var. Bolca mekanlı. İçeride bütün ürünlerin hepsini görebiliyorsunuz. Özellikle arka tarafta Yamacın birazdan göstereceği gibi ayrı bir Godox bölümümüz var. Evet, buyur bakalım.
Hoş geldiniz Ömer Bey. Nasıl buldunuz mağazayı?
Merhaba, hoş bulduk. Çok güzel. Yani eski yerle e, kıyası olmaz. Gerçekten herkesin çok kolay ulaşabileceği çok güzel bir yerde. Eskiden en büyük sıkıntı şuydu. Mesela gidip bir şey arıyorduk. İşte şu var mı diyorduk ya, bir dakika çıkaralım falan şeyinde. Burada gördüğüm kadarıyla her şey var.
Abartısız birkaç saat gezebilirsiniz bence bu mağazayı. Yani fotoğraf severler gelip hani böyle birkaç ürüne bakalım dese birkaç saat çok rahat gezebilecekleri çok keyifli bir şey olmuş. Alt katta da bir e, deneyim, aynı zamanda da bir seminer salonu da var sanırım. Oraya da bakacağım biraz sonra. Hayırlı olsun tekrar.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Abi merhaba, nasılsın? Hoş geldin.
İyidir abi, hoş bulduk. Sağ ol. Sen nasılsın?
Mekanı nasıl buldun?
Vallahi gayet güzel. Daha yeni geldim. Biraz daha detaylı gezeceğim ama ilk izlenim olarak çok başarılı.
Ferah, büyük bir yer yapmaya çalıştık.
Tavan yüksekliği inanılmaz güzel. Işıkları da dizmişsiniz zaten.
Evet, her şeyi açık göstermeye çalışıyoruz. Bizim önceki mağazamız biraz küçüktü. Belki oraya geldin sen hatırlıyorsundur.
Biliyorum abi. Maalesef biliyorum.
Artık burada her şeyi insanlar görebilecek, deneyebilecek. Böyle güzel bir oluşum yaptık. Bakalım. Umarım herkes beğenir.
Gayet güzel ya. Çam tarafının bu kadar fazla olması benim ayrıca hoşuma gitti.
Dikkat çekiyor.
Evet.
Orası dikkat çekiyor. Sende ne var ne yok? Nasıl gidiyor abi?
Bildiğin gibi abi, koşturmaca.
Kolaylıklar diliyorum sana.
Devam ediyoruz.
Buradayız. Bekleriz her zaman.
Ne haber abi?
Tamam bak herkes birbirine merhaba diyor.
Nadir Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Nasıl buldunuz yeni yerimizi?
Vallahi harika buldum, çok güzel. Sanıyorum zaten çocuklar beni tanıyorlar. En azından haftada bir kere geliyorum. Haftada iki kere gelebilirim. En azından fotoğraf makinelerini birazcık kurcalamak için, biliyorsun ben de Fuji kullanıyorum zaten. Ama çok harika bir dükkan olduğunu düşünüyorum. Burada şansınızın daha yüksek olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Her zaman bekliyoruz sizi.
İnşallah, inşallah. Görüşeceğiz tabii.
Önceki mağazamıza gelmemiştiniz değil mi siz?
Yok, öncekini bilmiyordum ama bundan küçük olduğunu biliyorum.
Evet, bayağı küçük.
Evet.
Genel olarak böyle girdiğin zaman ne hissediyorsunuz mağazaya? Ben onu çok merak ediyorum. Çünkü biz zaten içinden doğduk gibi oldu ya.
Şöyle söyleyeyim, ben Türkiye'de bu fotoğraf e, e, satış dükkanları, işte e, showroomlar bu kadar yaygınlaşmadan önce, daha doğrusu dijitale geçilmeden önce ben bütün ekipmanlarımı Almanya'dan, Frankfurt'tan alırdım. Frankfurt'ta da Sachsenhausen girişinde bununki gibi üç dört tane mağaza vardı.
Hı hı.
Bana o duyguyu yaşattı.
Aa.
İlk geldiğimde aa dedim, şöyle bir Sachsenhaus'taki o fotoğraf dükkanları gibi olmuş dedim.
Evet.
Tabii orada spesifik ürünler var. Sadece kamera, sadece ışık gibi ayrılan birkaç mağaza var. Ama buradaki donanım tabii ki şu anda o eski mağazalarda yoktu.
Eski zaten sistemlerde böyle hani Godox, Modox gibi markalarda olmayınca çok spesifik ürünler oluyor.
Güzel yani. Aynen, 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 aynen.
Herkese tabii getiremiyor bu tarz ürünleri. Yani epey keyifli oldu gibi görünüyor bizim için de yani. Bir de bir ferahlık güzel oldu.
Ben de çok beğendim. Evet evet, çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Derdi kattın abi. Geldiğin için çok teşekkürler.
Vallahi çok teşekkürler.
Rica ederim. Her zaman.
Teşekkür ederiz. Vallahi çok sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Hayırlı olsun.
Vallahi YouTube'da izliyorduk, izliyorduk, izliyorduk. Burada tanışmak nasip oldu vallahi.
Tanışmış olduk, aynen. Güzel, hayırlı olsun. Burası Anadolu yakasının bence en güzel yeri. Güzel bir deneyim merkezi olmuş. Her şeyi bulabiliyorsun. Ben çok beğendim.
Vallahi yani genel itibariyle zaten aslında hep size hitap edecek bir yerler yapmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Hani birazcık böyle girdiğiniz zaman hem ferah olsun hem muhabbet edebilelim.
Ferah. Evet.
Çünkü birazcık böyle kalabalık olduğunda işin açıkçası sizlerle muhabbet edemiyoruz. O bir de bizi geri düşürüyor.
Aynen.
Bir de genel itibariyle hani bizzat tanışmak da keyif verdiği için vallahi hoşumuza gitti.
Evet.
Sizin beğenmeniz tabii çok daha önemli.
Güzel, hayırlı olsun.
Vallahi iyi ki geldin. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Rica ederim. Ne demek?
Bekliyoruz bu arada. Çaya kahveye de yolun düştükçe.
Her zaman. Her zaman.
Ee, takipçileri de bekliyoruz.
Aynen, aynen.
Her şeyi bulabiliyorlar. Yani şu mikrofondan tut işte lense, evet. Lensin önündeki filtre, her şeyi aynı anda bulup Aynen.
Işık mışık falan filan, Mikrofon ayağı, her şey var zaten.
Bir de deneyebiliyorsun, o güzel bir şey.
Evet, istediğiniz, yani bu niye açık değil arkadaşlar, açın da şunu bir deneyim dediğiniz zaman buyurun diyoruz. O konuda da her zaman emrinizdeyiz. Merhaba abi, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Diğer mağazayla burası arasındaki farkı ilk önce söylemeni istiyorum.
Diğer mağaza demeyelim, aslında mağazalar diyelim. Aslında evet. Gelişim ve dönüşüm diyelim. <laughs> Çünkü ilk Fujifilm'le tanıştığımız süreçlerde sadece mağazacılık ve e, böyle giriş seviyesinde eğitimlerle devam eden bir marka varken örnek teşkil eden bir model ortaya çıkarttılar aslında. Mağazaların yenilenmesi, mağazaların büyütülmesi, içerisindeki ürün sayılarının artırılması ve kullanıcıya içeriye girdikleri andan itibaren tüm imkanları sunacakları, yani bu, Paket programı, evet.
paket program.
Yani hiçbir şey dışarıdan almanıza gerek yok dedikleri bir sistem getirdiler.
Zihniyet bütün şubelerde aynı. Yani İstanbul'a gidip farklı bir muamele görmüyorsun ya da herhangi bir Anadolu şehrinde farklı bir muamele görmüyorsun.
O en zor ama ya. Yani gittiğin zaman, evet, Geri geri gitmiyor yani o şey.
En güzel yanı bence bu. Ya şey geri bildirim harika. Hepsi yardımcı oluyor çalışanlar.
evet.
Açıkçası
Abi sen
on sekiz sene oldu. on sekiz senedir haşır neşirim yani Fujifilm'le.
Vay anasını.
O yüzden e, duygu bağımız var yani aramızda.
on sekiz sene oldu ha. Hakan aynı girmişiz.
Yani şöyle örnekle bahsedeyim. Geçen Konya'ya gittik. Lens lazım oldu. En basitinden direkt ulaşabileceğimiz bir muhatabımız var yani orada. Yani her ilde olmasa bile en azından belli başlı bölgelerde olması, yani hızlı erişebiliyor olmamız o konuda bizi rahatlatıyor açıkçası.
İnşallah daha da işte Karadeniz'de, Doğu'da
Vallahi
İnşallah yani.
daha fazla yerde olur da.
Kullan, kullanıcısına bu kadar değer veren bir marka yani daha da iyi yerlere gelecektir.
İnşallah.
Biz adına konuştuk ama mesela üniversite öğrencileri vesaire e, maddi durum olmayan kişiler bile gelip en azından makineyi alıp deneyimleme konusunda da O çok büyük bir avantaj mesela.
her zaman. her zaman.
Ücretsiz eğitimleri de var.
Aynen öyle.
Okul gibi abi içerisi.
Evet. Yani
Akademi ya. Sen noktayı koydun.
Evet. direkt, Direkt
akademi, evet.